Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun zaten ilk kısmını çektim, bu devamı. Şöyle başlatalım. Şuradan başlayalım. Biliyorsunuz yarış sonrası kendimi biraz daha böyle bir geliştirmek amacıyla antrenman yapmayı düşündüm. Sizlerle beraber bu antrenmanı yapacağız. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah böyle hem eğleniriz hem farklı şeyler görürüz. Bakalım neler göreceğiz. Şöyle bir motorun sesini dinleyelim. Devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada videoya başlamadan önce ben biraz antrenman yaptım arkadaşlar. Nefes nefese kalabilirim. Kusuruma bakmayın. Şöyle bir devam edelim. Genellikle yol odaklı sürüş yapmak istiyorum. Bir de nereden gideceğimizi bir bakalım. Şuradan gitsek nereye çıkar, buradan gitsek nereye çıkarız? Bu arada dişli lastiklerim yarıştan sonra bayağı bir bitti. Motor kayıyor arkadaşlar. Ondan dolayı ya neden işte çamurdan geçmedin etmedin demeyin. Acayip kayıyor. Ben elimden geldiğince iyi sürmeye çalışacağım. Az konuşalım, çok sürelim. Hop, bakın arkadaşlar, arkası hemen geliyor, hemen geliyor. Hiç affı yok. Hop. Şöyle güzel uygun fren kombinasyonu yapmazsanız öbür tarafa uçarsınız. Daha kolay inersiniz ama aşağı bir taraflarınız kırılabilir. Şöyle hoppa. Şuradan gitsek sanki. Orayı tam olarak bilmiyorum. Şöyle. Şöyle geçsek. Hoppa. Arkadaşlar uzun zamandır konuşmuyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl geçiyor? iki bin yirmi beş bitti. iki bin yirmi beş size neler kattı? Veya neler sizi hayattan bir ders çıkarttırdı? Onları konuşalım isterseniz. Veya iki bin yirmi altıda yapacağınız, düşündüğünüz bir plan var mı? Bir hedefiniz var mı? İşte ben şuna odaklı çalışacağım. Şu şu olacağım. Hoppa. Böyle şeyler olabilir. Şöyle düşecekti. Hadi bakalım şöyle.
Heh. Şöyle geçsem. Hoppa. Şöyle. Geniş açıdan dolayı size kolay gelebilir arkadaşlar ama ya motor hem ağır kaldığı için ve biraz hani sağ sol yapmanız lazım böyle bir dansöz misali. <laughs> Şöyle bir hoppa. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? İşte iki bin yirmi altıda e, bir planınız var mı? Varsa eğer yorumlar kısmına yazın, sohbet edelim. Bu arada burayı beğendim ama yoruyor, acayip yoruyor, fazla yoruyor. Acayip yordu ya. Bu ne, böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanları rahatsız etmem için buradan gidiyorum da burada da insanlar var. Ama orası biraz daha şey yeri yani. Çamur mamur kimseye gelmesin. Arkamızdan küfür etmesinler. Şöyle. Evet, biraz daha insanın çok olduğu yerler buralar ya. Aynen şuradan. Şuradan girmiştik de. Yok şuradan değil. Tam şuradan. Ben orayı çekemedim arkadaşlar. Mikrofonu ayarlayamamıştım da. Şuradan çıksak ne olur? Bakalım. Abi kusura bakma, biraz şey yapacağım da özür dilerim. Şuradan bir geçelim biz. Hoppa. Çok güzel ya. Bak burası çok tatlıymış. Ama bitti işte yani, bu kadar. <laughs> Yolu bu kadar. Hop, şu tarafa uçmayalım. Şuradan bir yola çıkalım. Benim çamurları bir temizleyelim. Evet arkadaşlar. Ben birkaç tur attım. Ee, ondan dolayı böyle bir çekim yapayım dedim. Hani sürüşüm biraz hem yordu beni hem e, tek bir gösterimlik yapayım dedim. Genellikle bir sohbet ediyoruz zaten. Sohbet edelim diye zaten onu bir kere bir şey yapayım dedim. Her neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Burası neresiymiş? Başkanlık bilmem ne. Acaba buradan nereye gitsek ya? Abi aklım çıktı ya. Araba nasıl geçti? Bakalım nereye gidebiliriz? Şuradan çıkabiliriz aslında bir daha ya. Alt taraflarda pek bir şey yok. Şöyle kaçalım. Şuradan çıkalım, buradan inelim. Şuradan inerse insanlar rahatsız olabilir. Şuradan çıkalım biz. Bu arada geldiğim yer Kazancı arkadaşlar. Güzel yer. Hem aileyle gelebilirsiniz hem tek başınıza yani güvenli, sakin, sessiz sürebilirsiniz. Bu arada barajımız, barajımız bayağı bir çekilmiş. Görüyorsunuz sular az. Kar yağmasına rağmen az. Konudan alakası mı bilmiyorum da paylaşmak istedim. Şöyle gidelim. Üstümüz biraz çamurlandı galiba da ben kasktan anlıyorum, o da bayağı bir kaskın vizörü şey oldu. Çamurlandı. Bayağı bir hem de. Burada zaten maksat hem çamurlanmak hem eğlenmek. Buradan nereye gidiyormuş? Ümit alanına gidiyor. Şuradan çıkalım. Doğayı seviyorum ya. Hem ormanlık hem yeşillik, böyle bir güzel. Havayı da güzel yakalamışken dedim bir çıkalım. Hem sizlere bir video yapalım. Kısa sürmesini istemiyorum ama hani ben şöyle söyleyeyim yani gidip de şehir içinde yok el alemi çekeyim, yok işte tutsun etsin falan. Babacım biz kendi hayatımızda bir hobi edindik motosikleti. Onunla alakalı küçük küçük videolar çekiyoruz. Yani gidip biz de gidip hani bir yere ben şimdi ben şimdi giderken düşebilirim yani istediğim zaman. E bunu da beğenseler benim umurumda değil. Ben burada hobi misali video çekiyorum. Gerçekten bu işi yapsam, gerçekten uğraş versem yollara giderim, tur yaparım veya şehir şehir illere, ilçelere anlatırım. Ülke ülke gezmek isterim. Yani gidip de buralarda ya bu motorla ünlü olmak istemem yani. Biraz daha Apache tarzı motosikletle ünlü olmak isterim. Ama bu motosikletin bir ağırlığı var, bir aurası var yani. Gidip de bu motosikleti kötüleyemem. Veya keko motosikleti diye dedirttirmem yani. Aa, piçe bak geçiyor falan dedirttirmem. Buraya sansür koyacağız. Belki de koymam.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani siz ne dersiniz yani? Şuradan geçsem ben burayı istemedim ya şu an. Şöyle bir çıkayım. Öyle yani arkadaşlar. Bakalım. Bakalım saatimiz saat iki buçuk galiba olacak aynen. Öyle yani arkadaşlar. Bakalım yani nasıl bir içerik üret, üreteyim yani şehir içine pek dediğim gibi sevmiyorum, hani seviyorum da ha, bu motorla olacak değil yani. Ben gidip de bir naked veya başka bir motosiklet alsam okey. Ama bu motosikleti kötületemem yani. Şöyle bir güzel çarpıyorduk arkadaşlar. Şaka bir yana. Çok şükür çarpmadık. Öyle yani. Çarpabilirdik. <laughs> İleri sürüş, teknik sürüşleri bunlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Videonun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Sdriderr takip etmeyi unutmayın lütfen.